Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz eee, birkaç gün önce burada çok üzücü bir kaza yaşandı. Maalesef sekiz ay içerisinde yaşanan üçüncü kaza. Bununla ilgili biz de taleplerimizin içinde yer aldığı bir açıklama yapmak istedik basına ve kamuoyuna. Bugün burada Bingöl Pirali K Y K Kız Yurdu önünde bir kez daha insan hayatının göz göre göre tehlikeye atıldığı bir noktada sesimizi yükseltiyoruz. Geçtiğimiz aylarda bu noktada meydana gelen trafik kazasında bir öğrencimiz yaşamını yitirmiş, iki öğrencimiz ağır yaralanmıştı. Üç gün önce yine bir trafik kazasında bir kız öğrenci ağır yaralandı. Şu an teda- tedavisi Elazığ'da devam ediyor. Kendisine şifa diliyoruz. Bu acı olay yıllardır uyarılarımıza rağmen alınmayan önlemlerin ve açık ihmalin sonucudur. Pirali K Y K Kız Yurdu'nun hemen kapısının önünden D yüz karayolu geçmektedir. Bu yol yüksek hızla akan yoğun araç trafiğine sahiptir. Ancak ne yazık ki burada ne sağlıklı bir sinyalizasyon sistemi, ne hız kesici önlem, ne de güvenli bir yaya geçidi mevcuttur. Bu kabul edilemez bir durumdur. Burada kalan öğrenciler her gün canlarını tehlikeye atarak bu yolu geçmeye çalışmaktadır. Üst geçit fikri zaman zaman dillendirilse de bölgenin zorlu hava koşulları nedeniyle bu çözüm uzun vadede etkili olmayabilir. Ancak güvenli bir alt geçit yapılması hem kalıcı hem de güvenli bir çözüm olacaktır. Buna ek olarak sinyalizasyon kurulması, uyarı levhalarının yerleştirilmesi, yaya geçitlerinin net şekilde işaretlenmesi ve hız kesici uygulamaların hayata geçirilmesi artık bir zorunluluktur. Pirali Kız Öğrenci Yurdu'nda daha önce yaşanan intihar vakası, yurt çevresinde kız öğrencileri rahatsız eden adli vakalara ve yaşanan son olarak kazaya rağmen yaşanan son kazaya rağmen kiralama yöntemi ile alınan bu sorumlu yurtta yetkililer neden ısrarcıdır? Yetkilileri buradan bir kez daha önlem alma adına göreve çağırıyoruz. Ulaşım araçları yeterli sayıya çıkarılmalı ve öğrencilerin ders saatlerine göre ayarlanmalı ve öğrencilerin bütçesine uygun olmalıdır. Yol güvenliği, E B S, alt geçit hız sınırları, sınırıyla sınır, sağlanmalıdır. Üniversite öğrencileri için ring ulaşım aracı ivedilikle temin edilmelidir. Biz DEM Parti Bingöl İl Örgütü olarak buradan yetkililere açıkça çağrıda bulunuyoruz. Bu ihmalkarlık son bulmalı. Öğrencilerimizin yaşam hakkı güvence, güvence altına alınmalıdır. Bu konuda atılacak her adımı yakından takip edeceğimizi, sessiz kalmayacağımızı ve mücadelemizi sürdüreceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz.
Ses gelmiyor mu arkadaşlar? Geliyor mu? Tamam. Ayrıca dün ilimizde bir lise pansiyonunda on ikinci sınıf öğrencisi bir kızımız intihar teşebbüsünde bulunmuş. Şu anda tedavisi devam etmektedir. İntihar vakalarının ortaokul seviyelerine kadar düşmesinin sebebi nedir? Yetkililer neden bu konuda sorumluluk hissetmiyor? Kör ve sağır olunca bu olaylar gerçekleşmemiş olmuyor, aksine artarak devam ediyor. Yetkililerden ve halkımızdan talebimiz gençlerimize sahip çıkalım. Gençler geleceğimizin aynasıdır. Bu kadar ağır travma yaşamaları geleceğimizde travmatik bir karamsarlığa sürüklemektedir. Biz DEM Parti İl Örgütü olarak buradan yetkililere açıkça çağrıda bulunuyoruz. Bu ihmalkarlık son bulmalı. Öğrenci, öğrencilerimizin yaşam hakkı güvence altına alınmalıdır. Bu konuda atılacak her adımı yakından takip edeceğimizi, tekrar sessiz kalmayacağımızı kamuoyuna duyuruyoruz. DEM Parti Bingöl İl Örgütü.